Arkadaşlar YouTube kanal kanalıma atıyorum.
Ben de ben de. Ben de atacağım.
Huhu. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Strateji işte oda kurduk.
Aa geldi, araç geldi.
Geldiler.
Araç
Ee, oda
Geldiler.
geldi.
kurduk. yüz kişiyi bekliyoruz burada. Tek odayı burayı kapattık. Allah, bomba geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi gelin. Madem madem ghostsunuz görelim ghostluğunuzu, hadi bakalım.
Huhu, oş. Hadi bakalım. Harbi ghost musunuz bakalım.
Madem ghostsunuz hadi görelim. Madem ghostsunuz gelin bakalım hadi.
Hadi.
Lan ben ben
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
bir dur Şero gelin. Gelin
Enes mermi
Efendim.
çocuklar gelin hadi.
lazım. Enes mermi lazım kanka.
Kanka bende iki yüz elli tane var.
Mermi lazım kanka.
Gelsene yanıma. Ne kadar lazım?
Ne var? Ne var? Kanka silah yok ki bende. Bana mini atsana mini.
Kanka al miniyi. Sana doksan tane de bundan atayım. Bu da var da bu, bu bunu kullanır mıyım bilmiyorum.
Onu alırım kanka. Onu da alırım. Onu da alırım.
Araba patlak mı?
Tamam kanka.
Çekil bakayım. Çekil bakayım bir.
Ölmeyin kanka, araba patlak.
Yo yo bir, birini öldürdük.
Araba sokacaklar. Şimdi buraya araba sokacaklar kanka. Kapattık burayı, oda kurduk. Hepsi ghostluyor arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi arkadaşlar gelin, hep ghostlamak istiyordunuz bizi.
Ghoster'sa var. Efendim T C Sağlık Bakanlığı.
Bizi hep ghostlamak istiyordunuz.
E hadi ghostluyordunuz.
Bizi hep ghostlamak istiyordunuz. Gelin.
Aynen hadi hadi.
Bak yerimiz belli, gelin. Madem ghostlamak istiyorsunuz bak shooting range'deyiz, gelin.
Gelin artık gelin.
Adamlar gelme diye adamlar aha geliyorlar.
Sizden korkan oğlum, sizden korkan sizin gibi hadi.
Hadi. Hadi madem ghostsunuz gelin.
Ka- kanka çıkarım bir de giremem. Ondan korkuyorum biliyor musun?
Aynen. Bunlar şimdi kendileriyle çatışıyor hepsi.
<laughs>
Hadi gelin. Neredesiniz ya? Hadi neredesiniz? Neredesiniz?
Ghostluyorlardı.
Hadi.
Kanka hepsi şu an üzgünler.
Hadi neredesiniz?
Üzgünler şu an kanka. Elimizdeki silahları bildikleri için giremiyorlar kanka.
Brex abicim, Brex abicim yayını bir kontrol etsene.
Abi şu an donmuyor abi.
Huhu. Kanka var ya, yanlışlıkla dışarı çıkacağım var ya. Gerçekten sıkıntı ya.
Hadi arkadaşlar neredesiniz? Hadi. Shooting range'deki tüneldeyiz. Hadi ama hadi.
Bomba atıyor, bomba atıyor. Kaç kaç kaç.
Hadi. Adam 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 burada burada burada.
Adam adam var lan. A- adam var.
Oo burada burada adam. Adam burada birader.
Huhu!
Uhu.
Enes, Furkan, Furkan ne yaptın kanka?
Güzel güzel güzel.
Ne yaptın Furkan?
Hadi hepinizi bekliyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Hadi gelin çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Kanka <laughs> Brex yanlışlıkla çıkarsın vallahi giremezsin. Araba sokacaklar kanka, araba soktu. İçinden de indi.
Vurun vur vur onu, vurun onu.
İndi indi.
Vurun
<laughs>
Yo öldü öldü.
onları.
Yok oğlum, adam yok. Kanka pa- patlatma, çıkamayacağız.
Patlatın şu arabayı.
Bak biz çıkamayacağız.
Çok iyi, çok iyi.
Kanka kalsaydı o. Biz.
Çok iyi, hiçbir şey olmaz.
Adam var.
Çok iyi, hiçbir şey olmaz.
Adam aşağı indi dibimizde.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz,
Öldü öldü.
Kanka loot'unu aldım.
hiçbir şey olmaz.
Loot'u, loot'unu alıyorum. Vallahi loot'unu aldım. M yedi yüz altmış iki var, almak isterim.
Oo M dört var. M dört var. M dördü alacağım ben de.
Kanka vallahi.
Ay loot'a bak. Dur dur geliyorum geliyorum loot'a bak.
Kanka bir şey diyeceğim.
Şöyle abi dikkat et.
Şero.
Şero ne varsa al. Şero ne varsa al abicim.
Şero giremiyor.
Şero ne varsa al abicim.
Şe Şero gire... Aha giriliyor.
Geldim.
Şero ne varsa al.
Bir şey de yok abi
Kanka ben al
Var mı elinde fazladan?
vallahi.
aldım. Vallahi ekip vallahi.
beş elli altı varsa diye otuz tane. Ama altı ah çok.
Kanka ala
Vay vay vay. Hadi arkadaşlar neredesiniz?
var ya bu kanka bu oyun birinciyiz, ben size söyleyeyim.
Neredesiniz? Hadi hadi.
Çünkü var ya alan bitsin.
üç yüz beş kişiyiz arkadaşlar, bakın tüneldeyiz.
Kanka he hediyeni göre o Emir Akgün kardeşim, hediyen için çok teşekkür ediyorum.
Tüneldeyiz. Neredesiniz? Bak tüneldeyiz bak. Hadi gelin.
Emir Akgün görmedim, kusura bakma kardeşim.
üç yüz yedi kişiyiz arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Cansınız, hoş geldiniz tekrardan.
Arkadaşlar YouTube kanalım Enes
Hadi
Break smoke at.
Akgün.
neredesiniz? Neredesiniz hadi.
Huhu, hadi Ghoster'lar, bekliyoruz sizi. Hadi ayık olun. Hepinizi bekliyoruz. Dans edin kanka. Herkes herkes kanka dans edin kanka.
Dans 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 Enes. Dans. Hep onlar mı ghostlayacaklar? Hep bizi onlar mı ghostlayacaklar?
Aynen kanka.
Hadi.
Kanka dans dans. Huhu.
Hep onlar mı ghostlayacaklar bizi?
Da, da, dans edin kanka. Da, dans edin. Oligari gengari.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Aa geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar.
Gelen var. Gelen var.
Gel.
Hadi bakalım gelsinler. Hadi.
Gelen var.
Hadi gelin gelin gelin.
Gelen var.
Hadi gelin buraya hadi.
Ha, hadi gelen.
Berk abi çıkma Berk abi. Berk abi.
Kanka çıkma. Berk. Berk çabuk gir içeri Berk.
Durun kanka, bir şeyler alıyorum. Bir şeyler alıyorum.
Berk bomba atacaklar kanka.
Bir şeyler alıyorum durun.
Bomba atacaklar.
Aynen Berk abi çık bence.
Kanka. Kanka.
Durun bir sürü bir şey buldum. Bir sürü bir şey buldum durun.
Kanka ölme. Bomba atacaklar çabuk. Berk.
Aynen abi aynen. Geri gir geri gir.
Berk çabuk gir.
Smoke attılar, yola full smoke attı.
Kanka.
Aa, biri daha. Aa.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi evet.
Harikasın.
Şeyi bulduk.
Allah kanka kanka. Hayır hayır <laughs> çok kaç.
Oha!
Çekil çekil çekil.
Oha!
Doğatarla çekil.
Gel buraya gelin. Gel gel gel.
Kanka kaldır beni.
Gel Enes abi gel gel.
Kaldır kaldır abi.
Arkadaşlar üç yüz on kişi hoş geldiniz.
Abla.
Oğlum içimde patlattı lan.
Ağzımda bomba patladı.
Arkadaşlar ağzımda
Kanka çok kötü
Abla nasılsın abla?
patlattı. Yemin ediyorum
patladı bomba.
Enes yok, ben varım.
çok zevkli Allah'ım.
Çok kötü patladı bomba, çok kötü.
Bari kanka kitim yok.
Bomba çok kötü patladı ama
Sadece sargı sargı bizim. <laughs>
Abla Allah'a emanet, teşekkür ettik. Teşekkür
ama
Kanka.
ettik abla, hadi görüşürüz.
yıkılmadı. Ama yıkılmadık.
Kanka bomb. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Bomba patladı ama yıkılmadı.
Devam ki. Arkadaşlar, kardeşlerim, canlarım.
Aa!
Kanka, kanka ya.
Kanka lütfen yardım edin bana lütfen. Kanka lütfen bana yardım edin. Koruyun beni.
Kanka kaç.
Koruyun beni. Bana etten duvar örün. Bana etten duvar örün. Koruyun beni. Koruyun beni. Bana etten duvar örün lütfen. Koruyun beni. Koruyun beni. Koruyun beni. Brex lazım, bandaj var mı bandaj?
Muhammed Emir. Kanka kaç. Şero, Şero kaç.
Brex.
Şero kanka. Şero kaç.
Bandaj var mı Brex?
Köşedeyim köşedeyim.
Şero kaç.
Gel.
Şero kaç. Çabuk çabuk bomba patlarsa gideriz.
Bandaj yok mu bandaj?
Break alsana beni, köşedeyim.
Bomba pat Break çabuk. Break çabuk.
Yok patlamaz.
Aldım abi aldım.
Bomba patlarsa gideriz. Kanka. Kanka ay canım çok az.
Bir şey olmaz arkadaşlar ya,
Sıkıntı yok ya.
Çekil.
yıkılmadık. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar, güvenin bize, bir şey olmaz. Biz bu işte iyiyiz.
Kanka adam adam dibi dibi.
Aa!
Kanka koş. Kanka beni tut. Enes, Enes beni tut. Enes beni tut.
Kanka çok.
Enes beni tut. Arkadaşlar yanlışlıkla yıkıldım. Merak etmeyin. Bilerek, bilerek. Bilerek, bilerek. Arkadaşlar hiç sıkıntı yok.
Kanka canım canım çok az.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Mustafa Akgün çok teşekkür ederim.
Hiç sıkıntı yok.
Bülent Acar çok teşekkürler.
Hiç sıkıntı yok.
Aleykümselam.
Feri abi.
Yok. Hiç sıkıntı yok, merak etmeyin.
Arkadaşlar şu an Ghoster'ları bekliyoruz. Kaç!
Gel.
Kontrolüm altında.
Mermi versene abi. Mermi mermi.
Kanka yanacağız yanacağız.
Daha ne vereyim oğlum, on tane attım.
Arkadaşlar üç yüz yirmi üç kişi. Arkadaşlar kontrolüm altında, merak etmeyin. Siz durun bir saniye.
Size bandaj saldım.
Kontrolüm altında.
on tane bandaj, on bandaj.
Arabanın yanında mermi kit falan getir.
Alırım, alırım bandaj.
Aa kanka Tuğba abla dur dur.
Bandaj, bandaj alırım, bandaj alırım.
Arabanın yanına mermi kit falan getirmiş. Kanka.
Aldım ben onların hepsini abla. Hiç, abi hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
A- abla çok teşekkür ederiz ya.
Arkadaşlar teknik bir arıza olur, sıkıntı yapmayın.
Ee, bu videoyu arkadaşlar bu yayın videosunu kanalımda paylaşacağım.
Ben yıkılsak da düşmeyiz yani, merak etmeyin.
Kanal bu. Abone olursanız çok sevinirim. Kanal bu arkadaşlar. Abone olanlara sürprizler var.
üç yüz on sekiz arkadaşlar, cansınız.
Devam ki. Bakın kanal bu. Enes Akgün direkt yazarsanız çıkar. YouTube Enes Akgün.
Şimdi arkadaşlar merak etmeyin.
Efendim.
Canlarım merak etmeyin, halledeceğim şimdi hepsini.
Oy.
Enes, Enes, Enes kanka Enes. Bomba atacaklar Enes. Enes bomba atacaklar kanka. Ses geldi. Geldi. Çok iyi, çok
Öldü öldü, sıkıntı yok.
Kanka çekil.
iyi, çok iyi Şero. Çok iyi, çok iyi. Ben onun bir lootunu alıp gelem.
<laughs>
<laughs> Abi bekle yanına geleyim de.
Ben bir lootları alam.
Kanka kor- kor- korumamız lazım valla.
Oh.
Kit yok kanka.
Oh.
Fazla iki kişi varsa kit getir kanka.
Abi neler neler var. Neler neler var. Neler neler var.
Bana da kit getir. Bana da kit getir kanka ne olur. Ağlarım bak.
Abi şuradan çıkıp bakalım mı biraz?
Oh.
Kanka bakmayalım bakmayalım.
Neler neler var. Neler neler.
Kanka değmez şimdi değil. Alan gelirken gideriz. Kanka alan gelirken.
Tamam tamam anladım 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 anladım.
Oğlum alan geliyor bu arada.
Ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor.
Geldiler geldiler, öldük.
Kaçın, kaçın.
Tamam çıkın.
Kaçın, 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 kaçın. Kaçın, vallahi çıkamıyorum kanka, çıkamıyorum. Çekil şuradan. Çekil şuradan, çok kötü. Çıkamıyorum, durun. Ha,
Kanka siz.
Lan şey.
ko arkadaşlar korktuğumuzdan değil, yanlış anlamayın ha bu arada.
Kanka bir şey değil.
Korktuğumuzdan değil, öyle yanlış anlamayın.
Bir dakika iki dakika daha buradayız.
Hani siz izleyin diye yani.
Berk. Kanka bir dinle. Alan gelecek şimdi. Ne yapacağız? Alan gelecek.
İki dakikamız var. İki dakikamız var. Bir şey olmaz kanka.
Tamam iki dakika sonra çıkalım.
İki dakikamız var. Hiçbir şey olmaz.
Ba
Abi bir dakika sonra çıkıp vuralım.
her, her şeyinizi...
Hiçbir şey olmaz. İki dakikamız var.
Buggy kapaması lan inşallah.
Ya, tamam kanka iki dakika sonra çıkıyorsun.
Kapama buggy'yi, kapama, yapma yapma.
Buggy'yi vurun. Kapatmadan vurun buggy'yi.
Canı yok.
Kanka kapatıyor.
Kapatmadan vurun.
Buggy'yi patlattık.
Hayır hayır patlatma.
Hepinize güveniyorum.
Patlatma kanka çıkamayız.
Hepinize, hepinize güveniyorum.
Çıkamayız kanka çıkamayız. Buggy'yi patlatmayın.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Kanka çıkamayız.
Durun durun, patlatmayın buggy'yi. Durun. Durun.
Kanka çıkart.
Durun durun, patlatmayın buggy'yi.
Bekleyin. Bekle. Patlatma bak.
Abi risk almayacağız, artık gitmemiz lazım.
Kanka yol yapsana bize.
Çıkalım yoksa ölürüz. Sen smoke attım.
Berk, Berk buggy'den bize yol yap. Kanka düz yap o buggy'yi. Patlatsalar da düz olsun. Kanka bomba geldi.
Kanka, kanka, lütfen yardım edin bana.
Hayır.
Bana yardım edin. Bana yardım edin.
Tamam öldü öldü adam öldü adam.
Lütfen yardım edin bana. Kanka bana yardım edin.
<laughs>
Tamam.
Adam öldü. Adam öldü.
Buggy'yi götür. Buggy, arkadaşlar korktuğumuzdan değil ha, yanlış anlamayın bu arada.
Ağlama lan. Aa bak kim vurdum Brex.
Kanka şu an var ya.
Korktuğumuzdan. Korktuğumuzdan değil, yanlış anlamayın arkadaşlar.
Geleyim mi ben de?
Tepede.
Korktuğumuzdan değil, yanlış anlamayın.
Geleyim mi?
Tamam gelin artık, bura bizde. Sıkıntı yok.
Berk.
Bura temiz.
<laughs> Berk
Ha uzakta adamlar. Burada değil de temiz temiz
Kanka
çıkalım mı artık?
değilmiş.
gel.
Kanka geliyorum valla.
Kanka gel.
Allah kanka adam geldi her şeyi atıyor.
Adam geldi, adam geldi. Burada yanımda adam var.
Çıkalım hadi artık kanka kanka.
Çıkamıyorum. Buggy'den, buggy'den çıkamıyorum.
Kanka.
Çıkamıyorum.
Bak bin.
Kanka götür, Götür kanka bak götür.
Kanka ne götürü?
Götür. Götür. Kanka bak niye buraya bıraktın?
Aldık aldık aldık.
Kanka ne bileyim ben çıktım.
Siz çıkamıyor musunuz?
Kanka vuruyorlar, vuruyorlar.
Arkadaşlar korkacak bir şey yok, merak etmeyin, ben varım ben. Korkmayın, burada ben varım, hiçbir şey olmaz. Korkmayın, burada ben varım.
Kanka adam burada.
Korkmayın, ben varım, bir şey olmaz.
Burak adam var.
Kanka burada adamlar.
Arap Savaş. Arap
Ölüyorum, ölüyorum.
Be.
Savaş kardeşim çok sağ ol.
Öldüm ya, öldüm ya. Oho. Öldüm.
Arap Savaş kardeşim çok sağ ol.
İzleyeceğim, izleyeceğim, izleyeceğim. Berk'i izleyeceğim. Bekleyin, kimse çıkmasın.
üç yüz elli kişiyiz arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar üç yüz elli kişiyiz, hoş geldiniz tekrardan.
Arkadaşlar YouTube kanalım bu. Abone olanlara sürprizler var.
Bagi geldi.
Bakın Enes Akgün YouTube.
Aa birisi, birisi hediye attı, göremedim ya.
Helal. Helal.
Arkadaşlar hediye atan kimdi, göremedim hediye atanı ya. İsmini söyleyemedim, kusura bakmasın.
Bak tepe var.
Ya nasıl öldüm ya?
Ee...
Kanka ya var ya. Pusmuşlar ya. Berk'i izliyorum, Berk'i. Sıkıntı yok.
Merak etmeyin ben varım. Merak etmeyin arkadaşlar, ben varım burada.
Devam ki, devam ki, devam ki.
Merak etmeyin ben varım. Allah'ım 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 Allah'ım. Lütfen beni tut arkadaşlar. Beni tut arkadaşlar. Çok kötü durumdayım şu anda.
Aha.
Şu anda çok kötü durumdayım arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şu an çok kötü durumdayım arkadaşlar.
Nereden nakladı o sen abi?
Tepede abi tepede.
Abicim şeyde ee, otuz beş. otuz beş ama alırız gibi ya.
E, alırız abi, bunlar benimkiler.
Alırız gibi. Ya ben chat'e, chat'e bakıyorum ya sürekli.
Arkadaşlar şu an çok az kişi kaldı. Ber- Berk abinizi izliyoruz.
İzin verme. Motora izin verme. Motora izin verme.
Devam ki. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı okuyoruz.
Aldım. Yapmacıyı aldım. Tamam. Çok iyisiniz be abi.
Helal be abi. Helal be abi.
Nasılım ama? Nasılım ama?
Oy oy oy. Abi beni tut Berk abi.
Abicim gel.
Geldim geldim. Geldim. Tut Berk abi.
Çok az kişi kaldı. Çok az kişi kaldı.
Oo burada bir abi bir sürü araç var.
Çok heyecanlı arkadaşlar.
Bir sürü araç var.
Öpücük mü geldi? Kimden geldi öpücük? Arkadaşlar. Öpücük kim yolladı? Göremedim. Kusura bakmayın. Göremedim.
Uy abi.
Kanka hayır.
Arka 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 nereden?
Kanka arka geldi ya.
Hayda arka geldi ya.
Of. Hayır, alan da geldi.
Oo raşladı arka. Arka raşladı. Arka taraf raşladı.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Oda kuracağız, tekrar kuracağız. Kanka çok zevkliydi ya.
Yo yo ölürüz ya. Alan alan çok. Alan.
Helal.
Banu Aydol. Banu çok teşekkürler
Ah!
Ya
hediyelerin için.
Ya
süperdi ya.
Banu'dan altı.
yapacak bir şeyim yok.